Doğum haritası, gelecek analizi, aşk uyumu gibi danışmanlık hizmetlerimizle ilgili bilgi almak veya sipariş vermek için trendastrotv@gmail.com veya 0546 627 47 17 nolu WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, 28 Ocak 3 Şubat haftalık yorum Trend Astro. İlişkilerde şanslı bir döneme geçebilirsiniz. Sevgili boğalar, hafta boyunca aile hayatınız, yakın dostlarınız, aşk ilişkileri ve iş arkadaşlarınızla iletişiminiz güçlenebilir. 31 Ocak saat 09.15'te Satürn uyarıcı uyumlu açı Neptün etkisiyle geçmişte yaşanan tartışmalar bu sefer çözümlenmek adına gündeme gelebilir. Aşk hayatınızda süregelen ilişkisi olan boğa burçları genel anlamda içsel huzuru bulmuş olmanız ilişkinize de olumlu yönde yansıyabilir. Partnerinizi mutlu edecek sürprizler yapabilirsiniz. İlişkinizde yeni bir sayfa açmış gibi hissedebilirsiniz. Hafta boyunca huzurlu ve mutlu anlar yaşayabilirsiniz. Bekar boğa burçları ise girdiğiniz yeni bir ortamda ya da bir iş toplantısında yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu kişinin size karşı yoğun duyguları oluşabilir. Ancak siz hala geçmiş ilişkinizi düşünüyor olabilirsiniz. İş hayatınızda ise ilişkilerinizdeki huzurlu anların etkisini enerjinize yansıtabilirsiniz. Aklınıza takılan sorulara bir son vermeniz iş hayatınıza daha rahat odaklanmanızı sağlayabilir. Eğer yeni bir işe başlıyorsanız ya da ilk kez iş hayatına atılıyorsanız son durumu iyi analiz etmelisiniz. Yeni girişimlere karşı heyecanlı ve istekli hissederken ani kararlar alabilir ve hata yapabilirsiniz sevgili boğalar. Para hayatınızda sizden gizlenen bir takım paralara tanık olmuş olabilirsiniz. Hakkınızı sakin bir şekilde savunmanız durumunda hafta boyunca hak ettiklerinizi almanız oldukça kolay gerçekleşebilir.